Selamlar arkadaşlar, Dede Laptop kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere YouTube'de en çok aboneye sahip, tam on beş milyon abonesi olan Enes Batur video atma yasağı ile ilgili kısa bilgiler vereceğim. Enes Batur bildiğiniz gibi otuz Mart'ta video atma yasağı olduğundan bir süre video atamadı. Dün ise açıklama geldi kendisinden. Enes Batur Instagram hesabında paylaşım yaparak YouTube banımız kalkmıştır dedi. Yani bugün veya yarın saat on dokuz sıfır sıfırda on beş milyona özel video atacaktır. Peki şimdi ne olacak? Topluluk kuralları ihtarı aldığından gördüğünüz gibi fotoğrafta ilk ihtarda bir hafta boyunca video atamamak ve diğer yazılı olan işlemleri yapamamaktır. Ee, ikinci ihtar olduğunda iki hafta boyunca video, video atamamak, yani Enes Batur'un doksan gün boyunca bundan sonra kendisinin dikkatli olması gerekiyor. Yani bir kanal doksan gün içinde tekrar bir ihtar, ihtar veya telif aldığında riske girmiş oluyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler dilerim. Kanalıma abone olmayı unutmayalım.
Tell me where the freaks at.
Come on, girl, shake that ass for me. Shake that ass for me. Come on, girl, shake that ass for me.